Herkese selam, bugün sizlere Hazreti Salih'in hayatını anlatacağım, o zaman başlayalım. Hazreti Salih, Allah'ın kendisine peygamberlik verdiği büyük elçilerden biridir. O Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve Semud kavmine gönderilen bir peygamberdir. Semud kavmi, Ad kavminin helak olmasından sonra onların yerine geçmiş bir topluluktur. Güçlü beden yapısına sahip, dağları oyarak evler yapan, gelişmiş ve zengin bir topluluktu. Ancak tıpkı Ad kavmi gibi dünya malına düşkün, kibirli ve inkarcıydılar. Putlara tapıyor, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmiyorlardı. Hazreti Salih, bu kavmin içinden, onların sevdiği, güvendiği, doğruluğuna inandığı bir kişiydi. Gençliğinden itibaren dürüstlüğüyle tanınmış, aralarında saygın biri olmuştu. Ancak Allah onu peygamber olarak gönderdiğinde ve onları Allah'a kulluğa çağırdığında, birdenbire ona karşı düşmanlık beslemeye başladılar. Sen şimdiye kadar aramızda akilli ve güvenilir biri olarak biliniyordun, şimdi ise tanrılarımıza sövüyorsun, onlar reddediyorsun, diyerek ona karşı çıktılar. Hazreti Salih ise onları güzel bir dille uyarıyor, sadece Allah'a kulluk etmeye, şirkten uzak durmaya çağırıyordu. Semud kavmi, Hazreti Salih'ten mucize istemeye başladı. Eğer gerçekten Allah tarafından gönderilmiş bir peygambersen, o zaman susu özelliklere sahip bir mucize göster, dediler. Bu mucize ise olağanüstüydü, dağın içinden, onlara göstereceği şekilde, hamile bir deve çıkmasını istediler. Hazreti Salih, bu mucizenin gerçekleşmesi durumunda, Allah'a iman edeceklerine dair söz vermelerini istedi. Onlar da söz verdiler. Allah, Hazreti Salih'in duasını kabul etti ve kayadan hamile bir dişi deve çıkardı. Bu deve, büyük ve gösterişliydi. Kavim bu mucize karşısında bir anlık hayret ve korkuya kapıldı. Bazı insanlar iman etti ama çoğu, kibirlerinden dolayı bu mucizeyi inkar etti. Hazreti Salih, bu devenin Allah'ın bir ayeti olduğunu, ona zarar vermemeleri gerektiğini, onun içmesi için suyun bir gün tamamen ona ait olacağını, bir günde kavmin su içeceğini söyledi. Bu denge bozulmamalıydı. Fakat zaman geçtikçe deveye tahammül edemediler. Onu kıskandılar, nefret ettiler. Bazı insanlar bu durumu bir asagilama olarak gördü. İçlerinden bir grup suikast planı yaptı. İçlerinde en azilisi olan kişi, bir gece deveyi gizlice öldürdü. Deve, Hazreti Salih'in uyarısına rağmen vahşice katledildi.
Bu olaydan sonra Hazreti Salih kavmini tekrar uyardı. 3 gün içinde Allah'ın azabı üzerinize inecek, artık kurtuluşunuz yoktur dedi. Bu süre boyunca kavim, hala Hazreti Salih'le alay ediyor, başlarına bir şey gelmeyeceğine inanıyordu. 3 gün sonunda gökyüzü karardı, yer sarsildi, korkunç bir ses geldi. Kur'an'da sayha korkunç bir ses olarak ifade edilen bu azap, onların hepsini yere serdi. Dakları delen o güçlü kavim, bir anda yok olup gitti. Ne mal ne servet, ne inşa ettikleri evler, hiçbiri onlar kurtaramadı. İçlerinde sadece Hazreti Salih ve ona inanan küçük bir grup kurtuldu. Allah onlar bu helaktan önce oradan çıkarmıştı. Hazreti Salih bu olaydan sonra büyük bir hüzne kapıldı. Kavminin helak olusunu gördü, uyarılarına rağmen iman etmemelerine üzüldü. Kısa süre daha yaşadıktan sonra Allah'ın emriyle başka bölgelere göç etti. Onun hayatı, sabrın, tebliğin ve ilahi adaletin büyük bir örneğidir. Onun gönderildiği Semud kavminin kalıntıları bugün hala Arabistan'da, Medain Salih olarak bilinen bölgede bulunmaktadır. Bu da Allah'ın geçmiş kavimlere olan azabının bir hatırası ve ibret vesikası olarak durmaktadır. Hazreti Salih, tevhid mücadelesiyle, cesaretiyle ve Allah'a olan teslimiyetiyle İslam tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Allah, onun kissasını Kur'an'da birçok defa zikretmiş, özellikle inkarcılara karşı uyarıcı bir örnek olarak anlatmıştır.